Kirlileri doğrudan kuru temizlemeye gönderin. Her yer jilet gibi olsun. Ama hiçbir eşyanın yerini değiştirmeyin. Sakın.
Bir de son imza şurası var. Ferit Bey, bu arada ben yeni aşçıyı bulamadım henüz. Yani o kadar çok aday var ki hiçbiri içime sinmiyor.
Tamam, birkaç gün daha idare edebilirim. Yalnız elinizi çabuk tutun lütfen.
Dışarıda yemek yiyeceksen akşam bizimle gel. Bizim restoranda yer ayırttım. Ailece yemek yiyeceğiz. Hem yemeklerini de seviyorsun.
Tamam, Bulut'u da görmüş olurum.
Tamam. Nazlı'yı da çağıracağım. Bulut tutturdu Nazlı abla, Nazlı abla diye. Ben de tanışmak istiyorum. Hem de kıza bir teşekkür etmiş olurum. Ha?
Ne teşekkürü bu? Kendisine hizmetlerinin karşılığı ödendi. Benim işim belli olmaz. İşim uzarsa gelemeyebilirim.
Evet Ferit. Benim güzel kalpli, yakışıklı arkadaşım. Anlat bakalım neler oluyor. Dökül.
Ne oluyor Engin?
Bu Nazlı denen kızla ilgili bir şeyler var. Hadi anlat.
Engin çok işim var. Sen bu aralar fazla boş kaldın herhalde. Canın sıkılıyor.
Ferit, onca yıllık arkadaşız biz. Oğlum sen benim ilk öpüştüğüm kızı bilirsin. Ben de senin ciğerini bilirim. Bu Nazlı ile ilgili bir şeyler var. Hem de içini yiyen bir şey. Hadi anlat. Vay be, bir hafta 10 günde neler yaşamışsınız. Resmen bir geçmişiniz var kızla ha.
Her gün yemek yapıyordu sadece Engin, abartma.
Vallahi Bulut, Nazlı sen eğlenceli bir gece bile geçirmişsiniz.
Öylesine bir geceydi Bulut'un canı sıkılmasın diye.
Oğlum evinden onlarca aşçı geldi geçti. Hiçbirini beğenmedin. Ama bu Nazlı denen kızın yemeklerine bayıldın.
Bayılmadım, iyiydi dedim sadece.
Ferit. Ya biliyorum bu fikri ben soktum senin aklına ama. Yani kız madem zengin avcısı, niye aşçılık yapsın?
Bilmiyorum Engin. Belki de ayıp ettim kıza. Ama belki de kızın tüm bu tavırları numaraydı yani. Bilemiyorum, gerçekten bilemiyorum.